Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhabalar arkadaşlar, ben Yiğithan. Bugün sizlerle birlikte ve kupa yolu ödüllerimizi de alacağız. Bu videoya yüksek bir like video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İlk olarak kupa açacağım ve bir karakter çıkarma taktiği mister P çıkarmıştım o taktikle. dokuz bin kupadaki mega kutuyu alarak başlıyorum. Shelly'nin yıldız gücünü almaya çalışacağım. beş yap. Geç. Gücü var mı hemen bakalım. İnşallah. O iki bine yaklaşmışız zaten. Tamam. Bu kadar da çıkar. Yıldız gücü var hocam. Fişek Fişek şokunu alalım. Videonun sonuna bakarız. yüz elli altın geldi. Hemen ellisini kime verelim? Basalım birisine. Emz on yedi rütbede bir seviye. Bas gitsin Emze. Ay bu nedir ya? Tamam. Al yüz elli. Büyük kutu. Haydi bismillah. Allah'ım inşallah bir karakter çıkar bugün. O kadar kutu biriktirdim Allah'ım. Hadi. Yok çıkmadı. Geç. Bugün bol bol mega kutu açacağız arkadaşlar. Yine beş. Geç. Geç hocam geç. İnşallah aksesuar çıkmaz. Suplex desteğin yanında diğer aksesuar da çıkabilir. El Primo'nun. Ama inşallah çıkmaz. Hadi. altı yaz. beş yazdı be. Çık hemen. BRAWL PASS. Önceki sezondan. Orada otuz sekizinci sezona kadar almış, e, kasmıştım arkadaşlar. on yedinci sezondan alalım. iki yazdı. Hadi burada bir parlasın hocam. Parlasın şöyle. Parlar mı? Parlamaz. Geç. Bonus ne verdi? Jeton kaplayıcı. Alalım hemen. elli altı. Ve megamız geliyor. Mega. Açalım mega. yedi yazdı. yedi yazdı. Arkadaşlar mega kutudan yedi yazdı. Allah'ım ne olur aksesuar çıkmasın. Ne olur iki tane aksesuar çıkmasın. Allah'ım ne olur iki tane karakter çıksın. Allah'ım mega kutudan ilk defa yedi yazdı. Çok şaşırdım ya. Allah'ım inşallah karakter çıkar. İnşallah karakter çıkar Allah'ım. Arkadaşlar yedi yazdı mega kutudan. Bismillah. Allah'ım. Allah'ım ne olur Allah'ım. Allah'ım parlayıp sönüyor.
Evet. Bundan karakter. Su yok, Nani, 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 Nani. Allah'ım Nani çıktı. Nani çıktı. Arkadaşlar Nani çıktı. Başta Sprout gibi gözüktü arkadaşlar. Nani başta gelince Sprout gibi gözüktü. Nani'yi çok istiyorum abi. Nani çok güçlü zaten. Beni ikide falan iki vuruşta alıyordu. Arkadaşlar mega kutudan yedi yazdı ve bir El Primo aksesuarı ve şuna tıklayalım. Bir dakika, tıklayamadık. Tamam, geçmiş. Ve arkadaşlar Nani çıktı. Arkadaşlar inanamıyorum. Bu videoda Nani çıkmasını istiyordum. Allah'ım o kadar kutu biriktirdim. Bir Gale falan gelirse Surge. Gelmezse de Max de iyidir. Max de gelsin. Arkadaşlar inanamıyorum, Nani çıktı. yedi yazdı ve Nani çıktı. Önceki sezona gidelim. Dur. Taktiği ee, söyleyemedim. Karakter taktiğini gösterecek büyük kutu. Şu iki büyük kutuda deneyelim. Şu ücretsiz kutumuzu açalım ve arkadaşlar tüm gizemliler oluyor. Deneyin. O karakter çıkarma taktiğinde. Allah'ım benim oranlar da düştü ama. Hadi bakalım, bana çıkmazsa size inşallah çıkar arkadaşlar. İnşallah bu taktikle çıkartabilirsiniz. Bakalım. Düşmüş gibi ama yine de iyi oran. Şu üretici destek koduna giriyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz buraya. Hadi. Sos Jopi dur. Araya bir tane boşluk şeyi koyacağız. Nerede o? Bakalım hocam. Hocam nerede? Bu mu? Heh, bu. Değil mi? Eminiz değil mi? Bakalım emin miyiz? Emin miyiz arkadaşlar? Eminiz. Bundan koyuyor muyduk? Koymuyorduk galiba. Bir dakika abi. Bizim adam var mı orada? Sosijopi diye birisi. Kafa kafa karıştı. Sosijopi. Ne olur olsun sosi sosi Sosijopi. Sosijopi. Yok mu oğlum? O kadar Sosijopi arkadaşımız vardı. Nasıl yok? Olması lazım. Neyse. Biz bizim arkadaşla Efe ile onu onu yazmadan oldu. Oldu yani. Yani olmaya da bilir. Siz buraya Sosijopi yazın arkadaşlar. Sosi Jopi yanlış dedi. Ondan sonra buraya arkadaşlar gelin. İnşallah bana da çıkar Allah'ım. Tomar yedi yüz elli üç yazın arkadaşlar. Tomar yedi yüz elli üç.
Tamam. Şimdi buraya arkadaşlar içerik üreticisi destekleyici koduna Joker yazın. Gir deyin. Şimdi bu kabul edecek arkadaşlar. Eder misin lütfen? Etsen oğlum. Hadi he tamam. Şimdi gelin, iki tane büyük kutunuz olması lazım arkadaşlar. Ben mister P'yi o taktikle çıkardım. İki tane büyük kutuyu da harcadık ama. Oluyor arkadaşlar. Ben de çıkmazsa yeni karakter çıktı diye. Evet çıkmadı arkadaşlar. İki tane olması lazım. Bundan çıkacak mı? Hadi. Allah'ım ne olur çıksın. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmadı. Ama siz deneyin arkadaşlar. Neler diyorlar. Ben denedim, çıktı arkadaşlar bana. mister P çıktı. on elmas. otuz dokuz. Açalım. Hadi. Büyük kutu. O mega kutudan yedi yazmasına inanamıyorum. Şimdi buna verelim. Kime verelim? Kime verelim? Piper beş seviye. Jacky mi olur ya? Ver Jacky'ye. Oh elli. Tamam. Verdik Jacky'ye. Büyük kutu. Bir büyük. İki. İki mi? İki ne abi ya? Allah aşkına iki ne? Ve bir mega kutu daha geliyor arkadaşlar. Açalım. Altı! Altı! Abi! Abi mega kutudan altı yazdı. Allah'ım ne olur çıkacak aksesuar var mı? Allah'ım ne olur aksesuar çıkmasın. Allah'ım ne olur karakter çıksın. Arkadaşlar mega kutulardan çok şanslıyız ya. Demek ki biri... Ama bakalım. Sen numara yapmayacaksın değil mi? Aksesuar açık mı bilmiyorum. Ne? Aa, yıldız gücü çıkardık. iki bin lira vermektense alırız yani. İyi. İyi yani sonuçta. O yara bandını da çıkarttık. O. Çok şanslıyız ya. O power play. Abi power play geldi değil mi? Çok merak ediyorum nasıl bir şey ya. Abi gerçekten çok merak ediyorum. Önceki sezon oğlum. Buradan açtırtacağım bana. Bunları bitirmeden. Aç aç aç. yüz. Büyük kutu. Açalım. Hocam ne çıkacak? Boş hocam, jort geç. Tek atabilecek miyiz? Tek atabilecek miyiz? Atamadık. Ama Nani'nin çıkmasına öyle sevindim ki.
Anlatamam yani. üç hocam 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 yok hocam. yirmi taş. Acaba Brawl Pass'i alabilir miyiz? Onu merak ediyorum. Gelecek sezon bu taşlarla arkadaşlar. Hadi. Açtık yine iki. Geç. Zaten küçük kutudan tekli oluyor. üç. Ah be. Bunlardan çıkmadı da inşallah bir mega kutudan böyle bir şeyler çıkar. Bu arada ben bir bakayım. Çıkabilecek aksesuar var mı? İnşallah yoktur. altı seviye. Daryl'ı yükseltmeyeceğim. iki aksesuar olmadı. Birebir. Tamam. Rosa. Poco'nunki iki olmadı. Tamam. yedi seviye Rico'nun var. Yok. Heyecanlanabilirsiniz arkadaşlar. Bir daha çıkarsa, bir yanıp sönerse bilin ki, pardon, bilin ki karakter. Heyecanlanabilirsiniz yani. Heyecanlanın. Heyecan tavan yapsın. altmış dokuz taş. Açalım. Açtık hocam. iki. Geç. Ya çok sevindim ya. Bir karakter, bir aksesuar, bir de yıldız gücü. Ne demek ya? Supercell bana hiç öyle bir şey yapmadı şimdiye kadar. Hep tek tek, tek tek, tek tek. Ne oldu Supercell? Devrelerini yaktık herhalde. Yakabilecek miyiz devreleri? Yakamadık. Tamam, yakmadık, yakmadık. Sen akıllısın, uslusun sen. Ver bize. Vermedi yine. Ama Nani'yi çıkarttık artık. Nani de bir şey. Hem de çat çat. Çok güçlü bir karakter. Allah! Allah! Allah'ım sana şükürler olsun Allah'ım. Allah'ım ne geldi? Hadi. Oğlum bir, ben bunu hiç ikisini de çıkardık. Dükkana gel, karakter yükselteceğiz. Abi ben bunu hiç hesaba katmamıştım. Tamam, şimdi tamamen heyecanlanın yani. Max karakter olmadığı için tamamen heyecanlanın. Bu sefer hiçbir şey yok. Yıldız gücü, aksesuar, tamamen karakter. Bir an bir sevindim var ya. Ne geleceğini hiç düşünmedim. Bir an bir sevindim arkadaşlar. Öyle bir sevindim. Yıldız gücü çıktı. Hadi. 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 Ah be. Alalım. yetmiş dokuz taş. Hadi aga. Hadi. Hadi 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 artık hadi. Hadi Supercell ya.
İki karakter bekliyorum ya. O kadar şey biriktirdik ya. İki karakter, bir karakter daha çıkar ya. Bir karakter daha yolla bana. O kadar kutu biriktirdik ya. Emeklerime yazık oldu ya. Oldu mu acaba? O Açalım. Hemen bir mega kutu daha. Yaz bir altı. beş. Geç George. Geç aga. Geç bu işleri ya. Yine iki. Ve doksan dokuz taş. yüz olamadık. Hocam ne olur ne olur ne olur artık. Oh. Hadi bakalım. Tek atacak mıyız? Çıktı mı? Çıkmadı. elliyi kime verelim? Kime verelim? altı, dört, sekiz, beş. Hem yedi, yedi, altı, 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 beş, beş. Nani'ye verelim mi? mister P'de. Nani'ye verelim ya. Nani'yi geliştirelim. Bir büyük kutu. Hadi. Ah be. Hadi hadi. Ücretsiz. Yine yok. Hadi aga büyükten. Ver büyük kutudan. Vermedi büyük kutudan. Mega'dan verecek mi? Megalarda bugün şanslıyız. Vermedi Supercell. Saygıdeğer Supercell. Abicik. Oğlum verir misin? İki mi? İki ne? Allah Allah. Hemen bir savaş kutusu açıyoruz. Yine George. elliyi yine Nani'ye mi verelim? mister P Nani, mister P Nani. Nani'yi istiyordum abi ben. Videodan önce bu Nani'nin çıkmasını istemiştim. üç, iki, bir ve bonus taş mı? Taş çıkmıyordu galiba. Jeton katlayıcı. on geldi ve yüz dokuz taş. iki, bir yine yok. Vermedi. Açalım. Açalım. Oğlum versene ya. Yeter ha, sıkılmaya başladım. Sevgili Supercell Bey.
Hadi. Hadi be, bir heyecanlansaydık bari be. Oğlum kaç tane jeton katlayıcı istemiyorum. Verme jeton katlayıcı. Bana karakter ver, karakter. Anlıyor musun? Karakter istiyorum ben. Biraz da mister P'ye verelim. Çok düşük kaldı ya. Hayır abicim. Burada BRAWL Pass açıyoruz yani. Önemli bir iş bu. Karakter çıkması lazım. Bir tane daha istiyorum Supercell, ona göre. Bir tane bir tane daha Supercell. Oğlum. Oğlum bana o karakteri vereceksin. yüz on dokuz. Mega. Megalardan şanslıyız bugün Allah'ım. Allah'ım o kadar şey çıktı megalardan. Yok. Geç. Jordan geçti. Try. Boş. Hadi bismillah. Bismillah. Yok. Büyük kutu. Oğlum bir heyecanlanayım ya. İki ne ya? İki veriyor. Onun yerine üç ver ya. üç vermesi de bir şeymiş yani. iki veriyor. üç, iki, bir. Yok. Jordan geçti. Try. Ve yüzü kime verelim? yüz, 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 yüz. Nerede yüz? Nani mi? mister P mi? Nani tabii ki de. Ver gitsin Nani'ye. Ve mega. Allah'ım inşallah çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. altı. altı. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. altı yazdı arkadaşlar. Mega kutularda çok şanslıyız. Heyecanlanın arkadaşlar. Heyecanınız tavan yapsın. Çıksın gitsin tavandan. Tavanı götürün. Abi Supercell, ben sana ne dedim çocuğum? Yıldız gücü ne de aksesuar kaldı çıkacak. Ben sana o karakteri alırım dedim mi çocuğum? He, ver bakayım sen o karakteri bana. B çıktı mı? B çıkabilir en yakın. Ver bakayım o karakteri bana çocuğum. Ver. Alırım bir karakterini Supercell. otuz sekiz karakterden birini alırım. Birini alırım Supercell. Ve B çıktı, işte bu. Böyle bir kutu açılımı görmedim ben. Şu an içinde en başarılı kutu açılımı bu arkadaşlar. Bu işte bu. altıya altı destansı, destansı, iki yıldız gücü, bir de aksesuar çıkardık. Böyle bir kutu açılımı görmedim. Allah şükürler olsun. Yani alırım demedim mi Supercell? Alırım dersem alırım birader ben. Alırım dersem alırım değil mi? Alırım dedim bir karakterini. B çıktı. Hadi bakayım. Dur ilk önce bir yükseltme falan yapalım. Nani'mizi basalım. Bas Nani. Yüksel çocuğum. İlk önce seninle oynayacağım. Boş ver B'yi. Boş ver diyorum da B'ye de en az senin kadar sevindim. beş seviye Nani. Hadi bakayım. Şimdi sizi biraz öldürelim çocuklarım. Hadi. Allah, Nani çıktı. İnanmıyorum, bir de B çıktı ya. Hayretler içerisindeyim. Bakın hemen nasıl alıyor kutuyu. Bak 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 bak.
Aslında hemen almadı da. Neyse. Yakından daha mı çok vuruyor? Galiba. Aynen. Shelly, seni indireyim. Gel oğlum buraya. Gel kızım. Pardon kızım, gel buraya. Oh, işte Nani'yi çıkartmanın faydaları ya. Nani bu abi. Supercell çok akıllı bir şey yapmış. Yani, sen de var da biz anca sen. Ama dur dur dur. Sakin. Yanlışlıkla ultiyle attık, boşver. Nani ile birinci olmalıyım. O kadar beş seviyeye de kastık Nani'yi. Lan bana mı? Dur dur. Aman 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 ha. Heh. Sen de öl. Şunu aldım o Nani ile tek vuruş. Primo'ya tek atacağım. İzleyin, tek böyle atılır. Tek atmak böyle. Burada mısın? Aha. Gördün mü? Tek attım. Primo gibi birisine Nani ile tek atabilirsiniz arkadaşlar. Oğlum bak sana ölmeyeceğim. Neredesin? O kadar beş seviyeye getirdik. on yüklüyüz. Ugh. Hayatta ölmem. Enerji içeceği var. Gel. Bu kadar öl kendime ölmemem lazım. Aha aha Rosa'ya bak bak bak. Sen onu alacağını mı zannediyorsun? Sen onu alabileceğini mi zannediyorsun ben varken? Hı? Tek yemeyelim senden Rosa. Yemeyiz ya. Nani var o kadar. Ultiyle aldım. İşte Nani'nin iyiliği arkadaşlar. Bir numarasın. Bir numarayız. Sağ ol dostum. Geç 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 dostum geç. Oh. Tamam. Alabilir miyiz? Alamadık. yüz jeton kaldı. Neyse. yedi bin yirmi lirayla da yükseltme yapalım. Bunları yükseltmem. Piper'ı yükseltirim bir kere. altıya. Heh, tamam yeter. Yükseltmek yok yediye. Yani Jackie'yi basalım mesela. Jackie. Çocuğum senin yüksel... Senle hiç oynayamıyorum ben. Seviyenin düşüklüğünden. Şimdi Emz'i yükseltmem lazım. Emz gözümün dibindeymiş, onu görmüyordum. Senle de oynayamıyorum on yedi rütbede. Yüksel bakayım sen biraz. Heh. Tamam. B B'yi de yükseltirim. altıya yükseliyor değil mi? Tamam. Sen yediye yükseliyorsun. sekiz biti yükseltelim. Çocuğum. Bir daha yüksel. Başka yok. Yeter o kadar. Yükselemiyormuş. Siz altı altı. Sana zaten çıkan çıktı. Yükseltsem de olur ya.
İkinci yıldız gücü geldiğinde illa çıkacak zaten. Sana da çıkan çıktı. Aksesuar. Bari sekiz seviyede dur. Sen sizi yükseltmem. Mortis'i yükselteyim mi? Yok, heyecan olsun ya. Karakter çıktı. İlk maxladığımız on seviye karakter Shelly. Hepsi aksesuar ve yıldız güçleri var. beş seviye Pam. altı seviye yüksel bakayım sen. Tamam. Şimdi sen yedidesin. Sana, sana da çıkan çıkmış zaten. Bari sekizinci seviye ol. Sana da çıktı aksesuar. He, yükselin yüksel yüksel yüksel. Sana da çıktı. Paranın hepsini bitirmeye çalışıyorum. Sana zaten ikisi de çıktı. Sinir oluyorum. Onun yerine bir tane karakter verseydim. Neyse, Allah'a şükür. İki tane verdi. Sen altıya yüksel Frank. Evet, bitti. Evet arkadaşlar, çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. En şanslı kutu açılımım buydu. Supercell'in bana verdiği karakterlerden e, yani kutu açılımlarından en şanslısı. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklıca kalın. Hepinize hepiniz bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.